O hatalarının hata olduğunu anlıyor. Bu da bir belirli bir bilinç seviyesi.
Evet, evet.
Şimdi siz Almanya'ya gittiniz ama ben şeyde kaldım. Ara Güler sizin fotoğraflarınızı çekiyor, değil mi?
Ara Güler, Ara Güler değil, James Fox.
Evet.
Ara Güler ikinci şeyde, o James Fox Ara Güler'in de şefiydi o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Magnum Foto'ya alınan tek Türk fotoğrafçısıdır Ara Güler.
Hı hı.
Yani o dönemde zaten tek Türk fotoğrafçısı Ara Güler'di.
Evet.
James Fox da onun editörü, onun şefiydi.
Yollarınız nasıl kesişti?
İşte ben Edirne'deyim, güreş yapacağım.
Hı hı.
Benim yanıma geldi Ara abi. Be pelvan dedi. Ben o Ermeni'di biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu dedi işte James Fox seni fotoğraflamak ister, ne dersin? Baktım ben Ara Güler olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra olur abi dedim ben. Ben o zaman 18-19 yaşındayım. Ara abi de işte böyle ikisi beraber. Tamam, öyle başladık. Sonradan ben Ara abinin Ara abi olduğunu öğrendim. Hatta onlar James Fox geliyordu. Ben Almanya'dan geliyordum. <clears throat> Bu Ilıca taraflarında bir Atatürk'ün akrabalarının bir yazlığı vardı.
Hı hı.
Bir büyük bir şeydi, villa gibi bir şey. Oraya giderdik biz tatile. Yani benim Çeşme serüvenim falan oradan böyle bir ev falan şeyim de oradan kaynaklanıyor. Orada bir şeyi var. Ondan sonra Ara abiyle o zaman beraber yine şey yaptık. Buraya geldikleri zaman İstanbul'daydım. Nevin ablayı da tanıyordum. Onun eşi. Hatta o İncil'i İngilizceden Türkçe'ye çeviren bir bayan.
Hı hı.
Yani kendi inançlarına göre. Konuşurduk böyle. Geldikleri zaman işte Ara abiyle falan hep buluşuyorduk. Ve ben tabii James Fox'u da Paris'te ziyaret ediyordum. Orada çalışmalarımız oldu. Sanat Akademisi'nde.
Hı hı.
Birlikte onun...
Siz orada hem spor yaparken aynı zamanda modellik mi yaptınız?
Evet, yani onu da yapıyordum. Ben çok yönlü bir insanım. Şimdi de mesela. Şimdi işte ne bileyim daha maratonları yapıyorum. İşte Atatürk Düşünce Derneği'nin gençlik kollarını, köy kollarını.
Hı hı. Onlara da geleceğiz.
<laughs>
Oradan Ara Güler'le. Ondan sonra ne oldu? Fotoğraflarınız nerelere kadar gitti?
Fotoğraflarım benim bütün dünya dergilerinde, spor dergilerinde, bazı dergilerde hatta kapak şey oldu falan. Yani o bir fotoğraf sanatıyla ilgili bir şey. Hani bir de benim yaşantımı çok merak etti, şey yapıyordu.
Reklamlarda da yer almışsınız, değil mi?
Evet, reklamlarda, Triumph'ta, Adidas'ta falan da yaptım ben biraz.
Hı hı.
Ama bunlar dedim ya hani benim özel, böyle bir şey işim değildi. Bunlar bir kahveye gidiyordum ben mesela bir şey. Oradan iki fotoğrafçı geliyordu bana işte fotoğraf sanatçısı olduğunu söylüyorlardı falan. Sizinle işte şunu yapabilir miyiz falan diyorduk. Yapalım diyordum ben de. Hugo da öyle oldu. Hugo Boss'un.
Hı hı. Hı
Yani ondan sonra onların şeylerini yaptık falan. Ama böyle
Şimdi birçok insan buralarda boy gösterebilmek için ne büyük çabalar sarf ediyorlar, değil mi?
değil mi? Tabii onlar kendileri buluyorlar.
Oysa ki tabii yani işte oraya ait bir göz olduğu zaman kendine gelen değil zaten aradığını buluyor, değil mi?
Evet, evet, evet. Şimdi ben de öyleyim.
Almanya'da başarılarla dolu bir hayat sürmüşsünüz belirli bir süre zannedersem.
Şimdi evet. Şimdi mesela cezaevi hayatım var benim. Bunu her...
Nasıl oldu? Bir sakıncası yoksa lütfen sizin için.
Yok, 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 hiç sakıncası yok.
Evet.
Herkesin başına gelebilir.
Hı hı, tabii ki işte tam da bunu anlatabilmek için.
Herkesin başına gelebilir. Bir insan suçlu da olabilir. Ama devletin eline geçtikten sonra o insan suçsuzdur.
Hı hı.
Devletin eline geçtikten sonra suç dışarıda kalmıştır. Suçsuz olarak bulunduğu yerde resosyalizasyon dediğimiz, yani sosyalleşmesi için bir insanın aslında devlet suç işliyor bizim cezaevlerinde. Cezaevleri olan yerlerde suç işleniyor. Bir insanı suç işledi diye kapatmak suçtur. Artık cezaevlerinin şeyi bitti. O insanı nasıl değiştirebilirim mi artık? Mesela Hollanda'da bazı yerlerde cezaevleri kapatılıyor. Neden kapatılıyor? Suç işleme oranı o kadar az ki sen dışarıda o insanları suça eğimli yaparsan,
Hı hı. Hı hı.
nasıl yaparsan bunu?
Suçu ortadan kaldırırsan, suçu ortaya çıkarabilecek nedenleri ortadan kaldırırsan suç da olmaz zaten.
Aynen. Yok, olmuyor zaten. Şimdi tabii, şimdi ben içeri girdim.
Hukuksal anlamda da böyle.
Alman hukuk sistemi Anglo-Sakson hukuk sistemi olduğu için kanaata dayalı.
Hı hı.
Yani siz diyorsunuz ki bu yabancı.
Hı hı.
Bu yapar.
Ön yargı var diyor.
Ön yargı veya yabancı düşmanlığı da zaten yani şimdi bizim doktorlarımız gidiyor ya.
Hı hı.
Halt ediyorlar sanki oralara gidince bir şey olacak zannediyorlar. Şimdi yangıl sağlıyorlar yani. 7000 doktorumuz gitmiş. Orada ağlıyorlar. Biliyorum ben onları. Doktor olarak bakmıyorlar onlara. Hemşeri gibi bakıyorlar. Gece nöbetleri veriyorlar. 1+1'de oturuyorlar. Burada onların yanına varamıyoruz yani şeyden böyle kaprislerinden.
Havalarından diyorsunuz.
Yani diyorlar işte her gün işte doktorlarımız bizim neymiş? Şiddete uğruyor. Hayır efendim. Ben 35 yıl ve benim nöroloji uzmanı, bilim insanı, doktor, kız arkadaşım var. 7 sene beraber.
Ama şiddete uğrayan, burada darp edilen dünya kadar da sağlıkçı ve hekim var.
Var ama var da şöyle bir olay da var. Şimdi doktorlarımızda ben gazeteye yazı yazdığım için biliyorum, sordum bunu.
Hı hı.
Yüzlerce insana sordum. Hiçbir yani zamanın bir küçük şeyinde doktordan azar işittin mi? Evet. Neden işittin? Diyorum ben şimdi. Randevusu var.
Hı hı.
Randevuya gidiyor.
4 saat bekliyor, 3 saat bekliyor. Gayri ihtiyara soruyor ne zaman diye. Ona öyle bir cevap geliyor ki hani insan artık şey oluyor, agresif oluyor. Yani işte biz yoğunuz, sıranız geldiğinde sizi alacağız, kusura bakmayın. Ben Almanya'da hiçbir zaman bekleme salonunda böyle işte isim çağırıp pano bilmem değil. Doktor kapıya gelir. Gürol Kaplan kim? Ben. Buyurun der.
Ama oradaki çalışma koşullarıyla bu ülkedeki çalışma koşulları ve hastaların sosyopsikolojik durumları da aynı değil yani.
Aynen. İşte bak doktor değil burada mağdur olan. İnsanlar da mağdur. Bakın trafikte aynı mağduriyeti, şiddeti yaşıyoruz. Okulda aynı şiddeti yaşıyoruz. Hastanede aynı şiddeti yaşıyoruz. Cezaevlerinde de aynı şiddeti yaşıyoruz. Yani bu yalnız Türkiye'ye mahsus bir olay değil. Bu insan fenomeninin içine almış olduğu bir şey. Yani burada biz sadece doktorlarımızı böyle ne bileyim yani iyilik meleği olarak kabul etmiyorum. Hayır. Ama insanlarımızı da aynı şekilde.
Hı hı.
Yani o insanları, geçenlerde bir bayan 6 saat kardeşinin ameliyatından bir şey soruyor. 6 saatten beri bekliyorum dedi. Cinnet getirdi kızcağız. Isırmış. <laughs> Yani oradaki danışmadaki.
Hı hı.
6 saat bir insanı beklersen öldü mü kaldı mı nasıl bir ona yani bir ona gelip teselli etmen lazım. Doktorsun, hastane orası. Kardeşinizde bir şey yok. İşte siz sakin olun falan denmesi lazım. Yani 6 saat beklenir mi? Bir yerde.
Evet, yani şimdi bak böyle anlattığınız zaman ama şey var. Bizim ülke olarak psikolojimiz iyi değil zaten.
İyi değil.
Bunun ekonomik nedenleri var, sosyolojik nedenleri var, kültürel nedenleri var, birçok nedeni var.
Sosyal nedeni çok. Aile içi şiddet var, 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 var.
Evet, şimdi bütün bunları göz önünde bulundurduğun zaman çalışma koşulları çok kötü, yeterince istihdam yok.
Evet.
Bütün bunları göz önüne aldığınız zaman
Psikiyatride yaşıyoruz zaten yani. Şey, kocaman bir psikiyatri.
evet, yani hani doktorlara da ben çok yüklenmek istemiyorum ama evet.
Tabii ben de yüklenmiyorum ama sırf da şey yapmak istemem yani. Ben çünkü diğerlerini de gördüğüm için yani toplumun değil.
Hı hı, hı hı. Ama şimdi siz Avrupa'daki doktorlarla kıyaslayınca oradakilerin tabii.
Eşim benim yani. Eşim gözünün içine bakardı. Her hastasının elini tutar, gözünün içine bakar. Ve bu kadın Isabella Jans, girin bakın, bitkisel hayatı girmiş bir insanın dışarıdan etki ve tepki meselesini buldu. Lazerle göz bebeklerini büyüterek.
Hı hı.
Yani bu bilim insanı. Şu anda Bad Neustadt'ta hastanenin baş tabibi.
Evet.
Dün hatta kendisiyle kontak kurmak istedim ben. Ama o kadar mütevazı, o kadar ne bileyim hümanist. Neden biliyor musunuz bu? Yani Avrupa'da doktorlar bu işi seçerek yapıyor. Bizde puanla yapılıyor.
Mecburiyet puanla yapılıyor.
Yani doktorluk
Evet. Bakın bunlar hep sistemin sorunu değil mi?
Tabii tabii tabii. Sistem.
Yani sistemin sorunu.
Yani kişilerden değil zaten.
Çünkü bir kısmı itibar için şey yap.
Aynen.
Şimdi bütün bunların hepsi bir eğitim sorunu aslında.
Aynen.
Yani birçok insan annesi babası doktor olmasını istediği için doktor olan insanlar da var.
Ki baksana bir tane şu anlarda skandal dönüyor ya, annesi babası olması için sahte belgeler bilmem ne kadar, o kadar kafa, o kadar ders çalıştırdı zaten profesör olurdu. Yani o
Çünkü bizim toplumumuzda nacizane bu konuda çok şey değilim ama kendi görüşümü söyleyeyim. Bir kompleksli bir hale geldik.
tabii.
Bu kompleks bizi yaşamda içerik yerine, nitelikli olmak yerine daha yüzeysel, daha sığ, daha topluma kendimizi nasıl empoze edebiliriz? Nasıl itibar için yaşıyoruz.
Bak şimdi.
İtibarımız da onurumuzdan gelmiyor.
Aynen. Gelmiyor. Evet.
Etiketlerimizden tabii.
Hep görsel, hep görsel. Şimdi sanat alalım bak hele.
Çünkü tabii.
Şimdi sanat işte o kompleksi yok ediyor.
Evet.
Almanca'da Erich Fromm'un bir şeyi var değil mi?
Ama kompleksiz sanatçılar sanata yansırsa onu şey.
Haben. Tabii. Yani, tabii. Şimdi gerçek sanat. Yani nitelikten bahsettiniz yani.
Tabii, tabii, tabii.
Haben oder Sein der. Olmak ya da var olmak.
Hı hı.
Şimdi olmak yani işte markayla var olmak, işte bilmem ama gerçekten var olmak dediğiniz gibi yani sanat insanı düşünmeye, hayal gücünü realiteye dönüştüren bir eylem.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bunu yaptıktan sonra zaten öbür arabamın markasından veyahut da ne bileyim işte oradaki şeyden başka bir şeylerden gittiğin restorandan falan hava atmak istemiyorsun.
Hı hı.
Yani nitelikli İsveç'te insanlar, geçen bir yazı okudum İsveç'le ilgili işte. <coughs> Zaten biliyorum. Yani dışarıda yemek yeme falan böyle hani her gün bizdeki gibi değil ya. Hani düğün olur, bir şey olur, bir çok önemli bir şey olur. Koskocaman fabrikanın sahibi sandviç getiriyor, orada yiyor işçisiyle beraber. Yani bizde bu tabudur yani, böyle bir şey olabilir mi? Yani o zaten o siyasilerde de görüyorum ben böyle hemen önünü iliklemeler, başkanım yol verme. Ne oluyoruz yani ya? Siz kimsiniz ya?
Aynen öyle.
Yani siz kimsiniz?
Çünkü biz insanları insan olduğunu etiketleriyle değerlendiriyoruz.
Heh, yani görsem başkanım önüne geçeyim, ondan bir resim çektireyim.
Tabii. Böyle olunca da ne oluyor Gürol Bey? İşte toplumda herkes o etiketi elde edebilmek için dolandırıcılık da yapabiliyor.
Evet.
Her türlü sahtekarlığı da yapabiliyor. Ondan sonra bunun için hatta okuyabiliyor. Çünkü başka yapabilecek. Hayatın içinde başka...
Yapabilecek olduğu şey.
Bazen bir şey olmak çok kolay.
Ama nitelikli olarak bir şey olmak zor.
Olak, evet.
Hayatta işte sistem insan diyor ki kısa yoldan bir şey ol. Ne olursan ol. Meşhur ol ama nasıl olursan ol.
Piyangodan para kazan, işte bir bilmem nelerden böyle yani illa bir şey ol, sahip ol.
Tabii, tabii. Bu sefer ne oluyor? İşte kültür ve sanat da bundan nasibini alıyor.
Alıyor tabii.
Televizyona çıkmak için, meşhur olmak için her yolu deneyen, tabii her yolu deneyen insanlar <coughs> oluyor.
O ben onu sanattan saymıyorum. Ben sanat derken yani he.
Her yolu mübah gören insanlar oluyor. Bunun altyapısını bilinçle donatmak yerine işte ne bileyim normal bir kadın olmayı küçük gördüğü için bir erkeğin eşi olmayı ya da toplum içerisinde bir kadın olarak kendini var edemediği için para biriktiriyor, <coughs> bundan bileziğini satıyor.
Evet.
Ben kitap çıkarayım yazar desinler diyor. Çünkü aslında karşısındaki erkeğe ve kadına bir şekilde kendi silikliğini var etmeye çalışıyor.
Kabul ettim mi? Evet.
Nitelikli su akar yatağını bulur. Hiç kimse su olma derdinde değil Gürol Bey.
Değil, değil, değil.
Çünkü su olmak zor iş.
Şimdi aklıma geldi buradan. Paris'ten şeye dönüyorum tekrar Almanya'ya. Karşı karşıya bir bayanla oturduk, bir kızla oturduk. Üniversiteli bir kız. Ben de aynı şeydeyim. Konuşuyoruz böyle. Ne iş yapıyorsunuz gibi böyle bir şeye doldu. Ben de opera sanatçısıyım. Şimdi şey oldum ben yani öyle dedim, opera sanat nasıl dedim yani konservatuvar. Bitti dedi. Evet. 6 yıldan beri dedi ses dedi eğitimi yapıyorum. Antrenman yapıyorum dedi. Kendim sporcuyum ya.
Hı hı.
Bu nasıl oluyor dedim ses eğitimi. 6 yıl gerçek sanatçının özelliğine bak.
Hı hı. Hı hı.
Sadece o ses tonunu, o artık o binde bir olan o tonlamayı yakalayabilmek için onu biz farkına bile varmayız. Yani yarım mı bastı notaya, çeyrek mi bastı falan biz bakarız.
Tabii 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 tabii.
İşte İbrahim Tatlıses'le hayat geçiriyoruz yani. Şey olarak. Hani baktım şöyle, dedim şuna bak, şu eğitime bak. Yani sanat neden aydınlanma devrimini Avrupa yaşadı 300 yıl, işte bu bağnazlara karşı savaştı, kiliseyi alaşağı etti, felsefeyi öne çıkardı, düşünmeyi öne çıkardı, hayal ettiği şeyi ne bileyim onu bir obje olarak meydana getirdi ve başkalarının düşüncelerinde, yüreğinde bir ivme kazandırdı. Biz ne yapıyoruz boş zamanlarımızda? Yani
Biz ne yapıyoruz boş zamanlarımızda?
Vitrin vitrin ya da kahve kahve, değil mi?
Tabii tabii vitrin vitrin geziyoruz.
<laughs>
Tabii boş olan ne varsa ama bizi ön plana çıkartabilecek ama içeriksiz kılabilecek ne varsa onu yapıyoruz.
Evet.
Şimdi opera sanatçısından söz ettiniz. Benim de büyük hayranlık duyduğum Farinelli var. Çok önemlidir benim hayatımda. Hayatı da bedeller ödemiştir. Sesi bozulmasın diye çok küçük yaşlarda ve sesiyle ailesini geçindiren fakir bir insan küçük yaşlarda hadım ediliyor. Ve bunun acısını büyüdüğü zaman da sanat dünyasında da yaşıyor. İnsanlar bedeller ödüyor. Bir şey olabilmek için ne zamanki bir şey olmaktan vazgeçtiğiniz zaman işte o zaman bir şey oluyorsunuz.
Ödüyorlar tabii.
Biz bu arada o kadar